Selamlar, sevgiler, hoş geldiniz sevgili oğlaklar. 18-24 Aralık arası kahve falımızı çekelim istedim. Şimdi sizler dilek tutun. Ben de fincanın dış kısmına bir bakayım. Öncesinde aldığınız kararlar ve yaşadıklarınız neticesinde bir mola gibi bir durum hissettim. Yani böyle sanki teneffüse çıkan çocuk vardır ya, of yeter çok sıkıldım, iyi ki mola, teneffüs geldi de oyun oynayacağım diye sevinen çıkan çocuklar olur ya, böyle kapıya koşan daha <laughs> öğretmen çık demeden. İşte siz de aynen öyle gibi hissettirdiniz bana şu anda. Evet, biraz etrafınıza enerji patlaması ve yayılması olmuş. Bakın şu yayılma, hani yuvarlak bir şey düşünün, böyle sımsıkı sıkılmış sıkılmış taşı, böyle taşı ezdiğinizi düşünün. Ezilmiş ezilmiş artık o taş patlamış ve etrafa sıçramış gibi ya da sıvı bir şey patlamış gibi düşünün. Bir balonun içerisinde su varmış gibi artık siz o balonsunuz düşünün. İçinizde barındırdığınız o şeyler artık dışa taşıyacak. Belki bir söylemle, davranışla, gidişle ya da kaldığınız yerdeki davranış biçimlerinizle bir şekilde etrafınıza bunu hissettireceksiniz. En sevdikleriniz de olabilir. Belki insan kayırabilirsiniz. Çünkü şöyledir, yani hak edenle etmeyene farklı davranabilirsiniz burada. Ama hak etmeyenler de nasibini alacak gibi görünüyor, onu da söyleyeyim. Çünkü içine almış bakın. Ufaktan ufaktan bakın, hak etmeyenler var, dışarıda duranlar, ama böyle bazı hak edenler de böyle işin içinde bak sana çok yakın ve seni korumaya alanlar da senin patlamandan nasibini alabilir. Burada egosu çok yüksek bir kişi var. O senin bak böyle patlamana sebep olabilir. Bu nedir biliyor musunuz? Bu fincanlar uyarıdır. Yani eğer sinirli bir oğlak değilseniz, sinirlenmediyseniz, henüz böyle çok sakin, ay pamuk şekeri gibi bir hallerdeyseniz, bu fincan size şöyle bir uyarı olsun. Demek ki çok ay canım canım olmayın. Direkt tepkinizi belli edin. Mesela bugün bir şeye mi sinirlendiniz ya da yarın ya da öncesindeki günler için ya da hayatınızın her döneminde bugün sizi sinirlendiren kişiyi alın karşınıza. Gerçekten konuşmaktan anlamasa bile. Bana bak, seni seviyorum ya da sevmiyorum işte, ya da her kimse sizin için. Bana bakın lütfen. Sizden rica ediyorum. Beni çok üzüyorsunuz, hatta sinirlendiriyorsunuz ve şu an benim biliyorum tepki vermemi bekliyorsunuz. Tepki vermem senin için ne avantajı olacak, neyine sevineceksin ya da bana kriz geçirdirmek senin için ne hissettirecek bilmiyorum ama benim hayatımdan, ömrümden birkaç saatim ve ömrümden birkaç günün heba olmasına sebep olacaksın. O yüzden beni rahat bırak, rica ediyorum. Ya bu tarz konuşun Ya da işte ne bileyim davranışlarınızla adım adım belli edin. Uzak durun o insanlardan. Çünkü hani seni her gün sinir eden biri varsa ya da seni ara ara sinir eden bir kişi varsa bu sevdiğin kişidir, sevdiğin kişilerden biridir, yakınlarındır. Burada hayatında etkisi büyük olur. Onu da söyleyeyim. Şöyle bir. Şimdi burada birkaç şöyle bir hatta bir göstereyim önce size. Şöyle bir içine bakalım. Ondan sonra hepsinin komple yorumlarız. Tek tek yorumlarız. Ne dediğimi de şaşırdım. Evet. Bakalım. Yani dışarıdaki hissiyat doğruymuş. Bakın burada böyle ağzına bakın. Şuradaki boynuza bakın. Yani bu ihanet ağzından çıkan, bakın bu boynuz kelimesini çok sevmem ama gördüğüm için size gösterdim. İlla ki aldatma, ihanet illa bir karşı cinste seni aldatıyor, sevdiğin kişi ya da eşin anlamında değildir. Bizim nazarımızda arkadaşlığın da ihanetidir. Bizim nazarımızda bir çocuğun, eşin, kardeşin, aileden birinin de yani ya da sevdiklerimizin de bir bağırması bile bize bir ihanet gibi gelir, değil mi? Yani böyledir oğlaklar için. Şimdi burada bakın demek ki dışarıdaki hissettiğim iç kısımda da onaylanmış durumda. Evet, 18-24 Aralık haftası olarak geçtiği için tabii ki her gün her gününüz aynı olmayacaktır bakalım. Ama davranış biçimlerinize göre bu değişecektir. Şöyle bir daha bakayım. Geneline bakasım geldi. Hiçbir fincana böyle uzun uzadıya çevire çevire bakmamıştım ama bakın. Evet, üzülerek şunu söylemek istiyorum. Ayrılık noktasına gelen oğlaklar varsa, hani öncesinde, tamam mı? Öncesinde ayrılık noktasına gelenler var ise, ayrılığı düşünenler var ise, düşünmeyenleri tenzih ediyorum. Mutlu olanlar hep mutlu olsunlar inşallah. Ama burada birazcık böyle o patlamalar, dıştaki patlamalar, içteki böyle bu şeytani enerjiler, kendinizi tekrar tekrar arındırma. Bak burada açık ağızlar, böyle hep böyle fincanın içinin iç kısmının hemen hemen hepsinde nasıl anlatsam, sizi sinirlendirmek isteyen, sizi patlatmak isteyen biri ya da birileri var. Ve bundan beslenen birisi. Ya kıskançtır, ya kötülükten besleniyordur. Çünkü gerçekten bazı insanlar kötülükten besleniyorlar. Yani böyle gün içinde ne yapsam da birilerinin kuyusunu kazsam, birilerine kötülük etsem. Ya para gözdür bu kişi, ya işte var yemezdir, ya ne bileyim nasıl anlatayım başka. Kötüdür yani, kötü de bazı insanlar kötü kavramını böyle anlamıyorlar. Çünkü kendileri kötü olduğu için kötü ne, onlara kötü iyi gibi geliyor. Anladınız mı? İyilik olarak görmüyorum bu davranışı. Birisi birisini sinir ediyorsa, üzüyorsa burada iyilik değildir bu yani. Daha ne söyleyeyim?
Siz dikkat edin. Tabii ki bu demek değil ki her an aman biri bana kötülük mü edecek biri, ama bellidir yani. Sizin etrafınızdaki bu kişiyi biliyorsunuzdur. Ben konuşurken de anlıyorsunuzdur. Evet ya, bu kişi demek ki evet böyle içten içe sessiz, sinsi bir şekilde oturmuş, öyle görünüyor buradan. Sanki böyle sizi de seviyormuş gibi de ama bu nasıl bir sevgiyse <laughs> ben de tam anlayamadım. Yani böyle sevgi de olmaz olsun derler ya, öyle gibi bir durum. Seven sevdiğine zarar vermez. Seven sevdiğinin gözyaşını akıtmaz. Seven sevdiğini üzmez. Yani bunu tüm burçlara nasıl anlatsak, tüm insanlara daha doğrusu nasıl anlatsak ki oğlakların içinde de vardır, iyisi de vardır, yanlış davrananı da vardır. Tüm burçlarda olduğu gibi ama burada seven sevdiğini üzmez. Onu da söyleyeyim. 3 rakamı direkt çarptı. Şuradaki 3 sizin bir şekilde bir atanızı, aile büyüklerinden birini çok önemseyeceğinizi hissettirdi o kısım bana. Böyle burada bu karşı tarafı. Bakın neden? Çünkü böyle tepede bir şey düşünün. Bir aile büyüğü 1, 2, 3, 4, 5 kişi böyle, hatta şu kişiyi de sayacak olursak bir sürü insan o aile büyüğüne bakıyorsunuz. Bakın tepeye bakıyorsunuz. Yani o kişiden çıkacak söz, konuşma ya da ne bileyim sizin için çok değerli olacak o bu aşamada. Yani bu hafta, bu 18-24 Aralık haftası sizin için çok değerli olacak, sizin için çok kıymetli olacak. Herkes sanki gözünün içine bakıyor gibi aynı zamanda. Bir böbrek rahatsızlığı var ama sanki bu kişiyle ilgili gibi de geldi bana. Sizinle ilgili değil diliyorum. Bir hemen 8 çarptı 8 sonsuzluktur. 8 berekettir. 8 paradır. Haberiniz olsun. Para ile ilgili bolluk bereket durumunuz karşınızda. Bak karşında durmuş, sen de bakıyorsun. Para sana görünür olacak. Bu para nasıl görünür olur biliyor musun? İş fırsatıyla görünür olur. Etrafındaki yiyeceklerle görünür olur. Dostluklarla görünür olur. Mis gibi havada yürüyorsan parası para demektir. Benim için, bakın benim için ve sizin için de olması gereken, eğer mis gibi havada yürüyorsan bu da bir bolluk berekettir. Yani eşittir para. <laughs> Eşittir para. Ben ona para diyorum işte. O da bir para kavramı bizim için. <laughs> Biz oğlaklar için her şey paradır falan yaparmışım. Hayır değildir. İnsanlar öyle tanıyor ama öyle değil tabii ki. Parayı yine de bir güç göstergesi olarak ve bir güven hissi olarak da görüyor olabilirler. Karşı taraf da bunu yanlış düşünüyor. Onu da buradan oğlakları dinleyen başkalarına söylemiş olalım. Şimdi Birisini polise şikayet etme gibi bir hisse kapılacak olabilirsiniz. Haberiniz olsun. Ama şikayet var mı? Şikayet yok. O öyle görünüyor sadece. Ama çok damarınıza basarsa bilmiyorum, iptal, iptal, iptal. Buradaki tüm negatiflikleri iptal ediyorum. Ve yerine sevgi alıp kabul edelim. Ama işte sizi sinir edecek insanlardan uzak olun. Söyleyeyim size. Yani ay ben çok sabırlıyım. Ay oğlak demek sabır demek falan moduna girmeyin. Tamam mı? Sabırlı mabırlı olmayın. Yani kimseye sabretmek zorunda değilsiniz. Sabırla dolmak zorunda değilsiniz. Tamam, ben çok sabırlıyım, çok iyi bir insanım kafalarından çıkın. Çıkın ya, öyle olmayın. Fincanın içi yani benim döne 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 3 saat konuşurum bu kısımları. Neler yapabileceklerine bakalım. Anneden bir destek var. Önce anneniz eğer hayattaysa tabii ki. Anneniz önce sizi anlamayacak gibi görünüyor. Sonrasında destek olacak hissi var burada, haberiniz olsun. Önce bir böyle sizi eleştirecek, yargılayacak gibi duruyor ama sonrasında size destek olacak hayatınızdaki konularla ilgili. Desteğini göreceksiniz ve sımsıkı bir sarılma var burada. Yani sizi sevdiklerinizin bir kısmı anlayacak yaşadıklarınızdan dolayı ve alacağınız kararlardan dolayı. Sanki burada bir fevri bir karar var. Sizi üzecek olan insanlardan sonra belki ya da şu an üzülmüş iseniz şu ana kadar bu videoyu dinleyene kadar. Burada şunu söyleyebilirim ki sanki birilerinden kurtulmak için hayatınızdaki belki bir ömür alamayacağınız kadar net bir karar alma noktasına geleceksiniz. Yani ya ayrılık kiminize göre, ya şehir değiştirmek, terk edip gitmek, ya ev değiştirmek ya da iş değiştirmek de olabilir. Yani şöyle de olabilir. Mesela masa başı bir iş yerindesindir. Komple bir iş yerinde bir sürü masalarla herkesin ayrı bir masası vardır. Senin masanı gören karşındaki arkadaşın diyelim ki sana bunu yapmıştır ya da o gözünün gördüğü yer, tamam mı? Bakış açın, görüş alanının içine giren bir kişi vardır. Sen o masanı alır ta duvarın öbür dibine gidecek şekilde değiştirirsin ya da başka odaya gitmek istersin. Başka binaya gitmek istersin. Okul okuyan biriysen ben tam böyle bir şey karar vermiş, ortak bir karar vermişken bambaşka bir yere karar verebilirsin. Anladın mı? Yani o kadar böyle burada kıskançlık manasında içten bir kötülük var. Yani senin olan şu kalem olsa, bak şu kalemi almakta ne var? 5-10 lira bir şeydir mutlaka. 8-10 lira bir şey. Bu kalem için bu kalem sen, ya ki o kadar şık bir kalem değildi. Hatta böyle Şık olmayan bir kalem, tamam mı? Bir şık olmayan bir kalem. <laughs> Hatta ama bu kalem sendeyse bu kalemi bile kıskanıyorlar gibi düşün, tamam mı? Şık olmasa bile, yani çirkin bile olsa, çok ahım şahım bir şey giymemiş olsan bile, kullanmamış olsan bile, o defter seninse, o kalem seninse, o kitap sendeyse, okuyuş tarzın, oturuş tarzın, davranış biçimin, hayata bakış açın, bir şekilde burada kıskançlık var yani. Üzülerek bunları söylüyorum. Siz temkinli olun ki yani ona göre davranın. Burada bu fincanın ham köken duygusu kıskançlık. Ama böyle aşk kıskançlığı da var. Sevgi kıskançlığı, hani böyle sende olanı kıskanmak da var. Fesatlık da var. Anladın mı? Yani kıskançlıktan çıkmış bir kötülüğün göstergesinde yaşayacaklarınız söz konusu. Bu da aslında hayatta senin olana odaklanmanı da sağlayacak. Yani sen tam böyle maddeye, madde alemine, yani maddiyata düşkünlüğün başlayacakken, yani bu maddiyata düşkünlük nedir? Daha gösterişli, daha iyi bir, kaliteli bir hayatı yaşamaya çalıştıkça, çabaladıkça hayatında böyle engeller çıkabilir. Çünkü sen daha kaliteli yaşamak, daha konforlu yaşamak, daha güzel yaşamak istiyorsun bir oğlak olarak. Karşına da bunu kıskananlar çıkıyor ve sen aldığın en ufak bir güzel görünen bir şeyi kıskanılıyorsa ve bunu sana zehir ederek yaşatılıyorsa, hani derler ya, burnumdan getirdin şu ekmeği, lokmayı, bu yemeği de burnumdan getirdin. Burnundan getirilen şeyler senin aslında gardını almana sebep olacak. Yani sevdiklerine ya da sevmediklerine gardını alacaksın. Yani burada kıskançlığın sonunda, hatta bak şurada görüyor musun? Şurada başını birinin eziyorlar. Bak birinin başını eziyorlar aslında. Doğruyu söyleyecek olan ya da seni savunacak olan ya da yani herkes birbirinin başını eze eze çıkmış gibi düşün. Anladın mı? Göreceğin insanlar belki senin gözünün önünde böyle göremeyeceksin bu durumu ama bunu söyleyeyim. Burada herkes birbirinin, hani şeydir ya, kimin kime gücü yettiyse gibi. Herkes birbirinin ayağını kaydırması gibi, herkesin birbirinin. Neredeyse hemen hemen bu tarz şeyler yaşayabilirsin. Tabii ki bunun dışında bu seni başarıya ve nasıl daha çok başarılı olabilirim? Nasıl daha kendi sağlığıma, görüntüme, yani bu seni aslında bir nevi azimle ileriye doğru ilerlemeni sağlayacak. Yani bu seni hırslandıracak, azimlendirecek, kamçılayacak, her neyse kelimesinin anlamını, yani buraya gerçek bir kelime bulmaya çalışıyorum, ifade bulmaya çalışıyorum ama bulamıyorum. Hepsini birden sayayım istedim. Yani seni gaza getirecek bir şey çıkıyor karşına. Üzülerek şunu ifade edeyim. Seni neden böyle kötü şeyler yükseğe taşıyor? Yani bunun sebebi şudur. İlkokulda falan ya da işte iki kardeş küçükken büyüdüğün zaman ya da 3-4 kardeş büyüdüğün zaman ortamdaki durum, mesela iki kardeş kavga eder, anne baba şey der, akıllı olun der ya da bir şekilde her ailede uyarı şekli farklıdır. Bir aile cezalandırır, bir aile hiç umursamaz, bir aile anlaşma yolunu buldurur, özür dilettirir vesaire. Sen ailende nasıl anlaşma yolunu buldurtulduysan, annen, baban ya da seni büyüten kişiler sana nasıl davranman gerektiğini öğrettilerse burada da öyle davranıyorsun görünen. Korkutulduysan, kardeşine kendini savunduğun zaman dayak yediysen toplum içinde de kendini savunamazsın. Annene karşı, babana karşı kendini savunduğun zaman dayak yediysen kendini savunamazsın. Kendini ifade etmene izin verilmeyen bir ailede büyüdüysen toplum içinde de ya çok bağıran, ya çok çığlık atan, ya çok kendini durmadan savunan biri olursun. Sürekli böyle fevri davranırsın ya da sessiz olursun, köşene çekilirsin, eziyet görürsün. Tamam mı? Şimdi diyeceksin Esma Hanım bu kadar açıklama yaptın, o zaman bize çaresini de göster. Çaresini şöyle anlatayım. Gidin geçmişteki o anınızı istediğiniz şekilde hayal edin, değiştirin ve bugüne gelin. Bu kadar. Bu milyon dolarlık bir bilinçaltı eğitim yöntemidir. Hiçlik yasasıdır. Bilim adamları bunu bulmuş. Bu yöntemi bulduğu zaman kafayı yemişlerdir. Haberiniz olsun. Videoların genelde neresinde hazırsa videoyu izleyen, dinleyen o zaman ona nasip oluyor. 17. dakikaya kadar kalan çok kişi olmuyor zaten istatistiklere göre. Kime nasip olduysa onlar dinlesin. Tekrar söylüyorum. Anı değişikliği diye bir şey var. Bizim bu aldığımız kişisel gelişim eğitimleri var ya, gidin 50 tane eğitim alın. 100 tane alın. 100 eğitimin totalinde anlayacağınız şudur. Diyeceksin ki Allah'ım kaderin üstünde bir kader varmış. Sen onun bizim yazmamıza izin vermişsin. Teşekkür ederim. O kaderin üstündeki kaderi yazma şeklinde geçmişi işte şifalandır, geçmişi şifalandır diyorlar ya, işte geçmişi gidip anı değişikliği yapacaksın. Zaman kavramı böyle çalışıyor. Zaman kavramı dün geçti, bitti, gitti değil. Dün hala devam ediyor. Bugün de gelecekte. 3 zamanda birbiriyle bağlantılı. Yatay şekilde yani. Neyse yatay ya da dikey. Tabii ki biz o kısmını bırakalım bir tarafa. Söylemek istediğim, sen gidiyorsun. Kim seni üzdüyse, kim seni dövdüyse, kim sana psikolojik şiddet uyguladıysa git. Dün bile yaşadıysan, bugün bile yaşadıysan bu anını iyileştir. Nasıl istiyorsan öyle hayal et. Biri seni üzdü mü? O anıya git. O anıda böyle havai fişekler patlat, halaylar çek, oyunlar çek, şıkıdım şıkıdım oyunlar oyna. O kişiler sana kırmızı halılar sersin. İşte evlilik teklifi istiyorsan evlilik teklifi yapsın. Ondan sonra git küçükken küçüklük anına git. Annen baban seni el üstünde tutsun. Güzel güzel sohbetler etsin. Annen baban seninle oyunlar oynasın. Birbirleriyle çok güzel konuşsun. Baban annene hep hediye alsın. Hep yardım etsin ev işlerinde. Ondan sonra kardeşinle çok eğlen, çok mutlu ol. Sürekli sarıl. Ve bak ben bunları söylerken bile kendi evimi gözümün önüne getiriyorum. Annemle babamı, kardeşlerimi hep öyle hayal ediyorum. Ve muhteşem bir güzel enerjiye girdim.
Sadece bunu yapın. Hiçbir şey kaybetmezsiniz. Garantisini veriyorum. Bugüne gelin. Bugünü yaşarken de şunu yapın. İçtiğiniz, yediğiniz her şeyin tadını çıkarın. Her yediğiniz şeyde, yudumladığınız şeyde onu hissederek yiyin için. Gelecek adına da her zaman tevekkül edin ve hayallerinizi canlı canlı yaşayın. Ne istiyorsanız, nasıl yansıtırsanız Yaradan da size yansıttığınızı geri verir. Tabağa da geçecek olursak. Evet, fark edişiniz çok artacak. Bakın, kendi güneşiniz kendiniz olacaksınız. Şöyle bir geldim. Şurada böyle hani sanki küçükken resim yapardık ya, dağların tepesinde bir güneş yapardık. Sonra onun o şey, aynen öyle bir şey hissettirdi bana. Bu da 5 gün içerisinde, bakın 5 gün içerisinde böyle birisinin, bak birisinin iki yüzlü birisinin, bakın 2 tane 3 tane yüz var hatta. Bu kişinin yüzünü sana dönmesi <laughs> seni sevindiriyor bile. Bak seviniyorsun burada. Kendi güneşin kendin oluyorsun. Onu söyleyeyim. Şurada bir yol ayrımı var. Yol ayrımında ortasında kalmışsın, gördüğün gibi bir güneş gibi parlıyorsun orada. Daha doğrusu parlayacaksın. Tam güneşin olduğu yere geçmişsin. Yol ayrımına karar verirsen güneşin parlayacak. Yani yol ışıl ışıl olacaksın. Hayatta neye karar verirsen ver sevgili Oğlak Burcu. Verdiğin kararın sonunda kendi hayatını kendin aydınlatacaksın. Hiç kimse senin kurtarıcın olmayacak. Sen kendi kurtarıcınsın. Hoşça kal.